Arkadaşlar Zeus'tan şimdi kara çıktık. Ama Zeus bugün hiç havasında değil demek ki. Böyle etrafa bakıyor sakin bir şekilde. Hiç sakin olarak görmemiştim ben Zeus'u çünkü. Böyle, böyle ne değil. Ay güzel kızım benim. Hoppa, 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 hoppa. Biraz oynamak istedim ama Zeus gerçekten hiç havasında değil. Böyle etrafa bakıyor şapşik şapşik. Bir şey gördü sanırım şapşik. Şöyle. Her yer bembeyaz oldu. Zeus'cuk üşüyor. Üşüyor Zeus. Şimdi içeri geçeceğiz. Çünkü dondu hayvan. Şimdi içeri geçeceğiz Zeus'la beraber. Hiç havasında değil çünkü. Hadi aşkım, hadi ne var bebeğim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Bye bye. Neyse de bakayım bay bay arkadaşlar. Kız dur kız. Bye bye. Kız buraya baksana. Çapşık. Bye bye. Gel Fatih. Bay bay. Üşüdü. İçeri geçelim o zaman. Bay bay arkadaşlar.